Milliyetçi Hareket Partisi İl Yönetimi, İl Başkanı Tuncay Batı'nın sorumluluğunda Kocaeli'de faaliyet gösteren M S Y A kuruluşlarına ziyaret kapsamında T V kırk bir Yönetim Kurulu Başkanı Şahin Turgun'u ziyaret etti. Ziyarete Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Tuncay Batı, Milliyetçi Hareket Partisi İzmit İlçe Başkanı İlker Kazan ve partinin basın görevlileri katıldı. İl Başkanı Batı, T V kırk bir kameralarına ziyaret amacıyla şu açıklamayı yaptı.
Öncelikle bizleri bugün burada ağırlayan ekibinize ve yönetiminize teşekkür ediyorum. Biz bu programa on beş Temmuz'da karar verdiğimizde önce on bir ilçemizi bitirdik. İzmit biraz genişti, kalabalıktı. Bunu da sıraya koyarak başlarında da bizzat kendim de gitmek suretiyle on bir ilçe de dahil, burası da dahil, on iki ilçede ilçe başkanlarımla, basın sorumlularımla birlikte tüm basın yazılı, görsel, tüm basın medya grubunu geziyoruz. Birbirimizi anlamak, daha iyi diyalog kurmak açısından böyle bir çalışmamız vardı ama biraz geç kalmış gibiydik. Aslında geç kalma değildi bu. Bunun sebepleri vardı. Yani ben geldim atandım, iki üç ay geçmeden bu programa başlarken liderim rahatsızlandı ve üç beş aylık bir süreç geçti. Yani o süreç iyileşip makamına çıkması. Liderimin rahatsızlığı sürecinde basını gezip bir şeyleri kendini gö- boy göstermek bana göre etik değildi. Onun için orada bir ötelemek zorunda kaldık. Tam liderin makamına çıktı, ziyaretine gittim geldim. Ya tamam bu basınımızı yapalım dediğim dönemde de P K K'nın bitirilmesi ve terörsüz Türkiye gündeme geldi. E bu süreçte çok kritik ve karışık bir süreçti. Burada basına çıkıp medyayı gezsek oradaki basının sorabileceği sorularda şahsımın verebileceği duygusal veya yanlış bir ifade hem liderimin başlatmış olduğu sürece zarar verecek hem de teşkilatlarımı sıkıntıya sokacaktı. Biz bu sürecin de zemine, doğru zemine ve tam oturmasını bekledik. Oturduğunu hissettiğimiz Temmuz ayı başlarında da bu basın ziyaretlerimizi yaptık. Şu anda da o basın ziyaretlerimize devam ediyoruz.
T V kırk bir değerlendiriniz.
T V kırk bir Kocaeli'nin çok eski ve köklü kuruluşlarından, yayın kuruluşlarından birisidir. Çok eskiden beri bildiğim, tanıdığım, tarafsız haber yapan, Kocaeli'ye hizmet noktasında bana göre en önemli kuruluşlardan bir tanesidir.